Bu ne bu? Eyyam-ı buhur sıcaklarında böyle gelip yine canhıraş sohbeti kaçırmamak, dinlemek için geldiğinizden dolayı ayrıca size ayrıca teşekkür ederim. Bu böyle insanların muhabbetleri, sevgileri, bağlılıkları, arkadaşlıkları, dostlukları zor zamanlarda belli olur. Bir insan zorluya düşünce anneyi, babayı, kardeşi, evladı, dostu o zaman tanır. Böyle bir hava şartları zorlandığında imtihandır. Benim hep ben bunları dikkat ederim. Kar yağdı, bugün kar yağdı derse gidemeyiz. Bugün yağmur yağdı derse gidemeyiz. Hava çok soğuk derse gidemeyiz, bir de çocukları hasta ederiz. Hava çok sıcak derse gidemeyiz, çocukları da hasta ederiz. İnsanların bu şeyleridir hep böyle. Kaçtıkları yerdir. Soğukta, sıcakta, ayazda, karda, buzda, ne zaman olursa olsun yedi yirmi dört bir insan dersini takip ediyorsa disiplinli derviştir. Allah hepinizden de razı olsun inşallah. Selamünaleyküm. Zor zamanda gelenler sütün kaymağı gibidir. Kuddusi Baba Hazretleri vefat etmezden önce dergahtaki çavuşlara demiş ki, evladım benim demiş, cenazemi sabah namazında kaldırın. Peki efendim demişler, vefat etmiş. Sabah namazında tabii kılmışlar namazını, gömmüşler. Tabii dervişlerin arasında bu böyle bir muhabbet geçmiş. Demişler ki neden böyle sabah namazında hemen namazını kıldırttırdı? Hani herkes cenazesine gelirdi filan. Oradan bir arif, meczup bir derviş demiş ki, arkadaşlar sabah namazına dergaha gelenler sütün kaymağı gibidir demiş. O yüzden demiş sütün kaymağı gibi olanlara namazını kıldırttırdı. Şimdi zor zamanlarda derse gelenler, zor zamanlarda mücadele edip o zorluğa katlananlar sütün kaymağı gibidir. Ha öbür günler süt değil mi? Süt ama kaymağı oluyor mu? Olmuyor. Kaymaksınız. Selamünaleyküm.